Hongdae, Seul sokaklarında iki bin yirmi üç B-Boy Dans Festivali tutuldu. Bu bir dans etkinliğiydi, amatör idol grupları için düzenlendi. Kore K-pop'u yaratmak üst düzey bir dans yarışması tutuldu. Bazı dünyaca ünlü K-pop yaratan sanatçılar hakim olarak katılıyorlardı. Dans yeterliliği henüz tamamlanmamasına rağmen, kontrol edebilirsin Kore'de çok çabalayan gençler. Etkinlik ev sahibi katılımcı ekiplerin tanıtılmasına yardımcı oluyordu. Ve katılan her takım kendilerini tanıtma, basit soru cevap yapıyordu. Çünkü bu bir olaydır. Hongdae sokaklarında Seul'de gençlerin en çok toplandığı yer Kore'nin genç K-pop'unu deneyimleme şansım oldu gerçekçi olarak. Yıllık bir etkinlik olarak. Hongdae sokaklarında bu etkinlik düzenlendi, her yıl Ekim ayında yapılması planlanıyor. Bu etkinliği izlemek için birçok yabancı bir araya toplandı. Yani K-pop'un popülaritesini görebiliyordunuz. Tanıtmama izin ver katılan takımların dans performansı. Hongik Üniversite Caddesi, Seul'de bulunan büyük bir ticari bölgedir. Hongik Üniversitesi, Hongik Üniversitesi İstasyonu çevresinde ve Sangsu İstasyonu. Hongdae Caddesi'ndeki Hongdae, Hongik Üniversitesi'nin kısaltmasıdır. Hongik Üniversitesi İstasyonu Seogyo-dong'un açılışından sonra, Dong-gyo-dong ve Sangsu-dong ticari bölgeleri veya yerel indie sahnesi. Kendine özgü ticari bölgelerini koruyan, genellikle şu şekilde anılırdı, Hongik Üniversite Caddesi olarak, ancak Hongdae Caddesi adı kuruldu. Tabi gerçekte tıpkı Konkuk Üniversitesi gibi üniversite isimlerinin kısaltmaları gibi ve Ewha Women's Üniversitesi genellikle şehir merkezindeki bölgelerin adı olarak kullanılır. Bu yere genellikle basitçe Hongdae denir. Seul'deki diğer ünlü üniversite bölgeleri arasında Sinchon İstasyonu yakınında bulunan Daehakro bulunmaktadır. Veya Hyehwa İstasyonu. Sungshin Kadın Üniversitesi Ticaret Bölgesi, Seul Ulusal Üniversite İstasyonu, Sharosu-gil Ticari Bölgesi. Seul Ulusal Üniversitesi'nin kolej bölgesi olan ve Seul'ün doğu tarafındaki Konkuk Üniversite Caddesi. Hongdae Caddesi hepsini şaşkına çevirerek temsili turistlerden biri haline geldi. Şehir merkezindeki bir üniversite bölgesi olarak Seul'ün ötesinde Kore'deki turistik yerler.
Ticari bölgenin genişlediği iki bin yirmili yıllar itibarıyla büyüklüğüne bakıldığında çevre bölgelere göre en büyük şehir merkezi olduğunu söylemek pek de mantıksız değil Seul'de. Artık Hongik Üniversitesi ticaret bölgesi o kadar büyüdü ki bazıları şunu söylüyor, ticaret bölgesinin adı olarak üniversite adını kullanmak yeterli değildir. Yerli ve yabancı turistler akın ederken üç büyük A V M yapılıyor Hongik Üniversitesi istasyonu civarında. Koreli gençler Seul'deki Hongdae Caddesi'ni ziyaret ediyor, dinamik bir sahne gösteriyorlar ve Kore'nin geleceğini temsil ediyor. Böylece Seul'deki Hongdae Caddesi'ne gelen ziyaretçiler rahatça seyahat edebilir. Hükümet dairesi ziyaretçilere izin verdi, sokaklarda araba olmadan dolaşın. Yani etrafta dolaşırken kendinizi rahat hissedebilirsiniz. Itaewon sokakları kalabalık olmasına rağmen geçmişte pek çok turistin olduğu bu günlerde pek çok genç Hongdae Caddesi'ni ziyaret ediyor. Çünkü burada toplanıyorlar. Kore'de yeni trendler yaratıyorlar. Seul'deki Hongdae Caddesi Kore'nin eşsiz kültürünü temsil ediyor belirgin bir şekilde. Pek çok yabancı burayı ziyaret ediyor. Kore kültürünü merak edenler. Seul'deki Hongdae Caddesi Kore kültürünün tarihini temsil ediyor en doğrusu.